Aydın abi gel.
Öyle mi?
Gel. Basın abi. Arkadan yüklenme.
Yemiyor abi.
Tamam tamam.
Aydın abi.
Evet abi.
Şimdi abi düz geleceksin abi.
Şöyle mi?
Hafif düz geleceksin. Ön taraftan benim.
Gitmiyor ki. Ne yapacağız?
Kafa. Gelsene bir dakika. Gelmiyor. Abi. Ne yapacağız ya?
Abi milim kıpırdamıyor.
Aydın abi şimdi.
Arkada sıfır ip var solda. Arka koltuğu aç.
Aydın abi.
Hemen gözüküyor.
Hafif, hafif sağ.
Merdivenin orada ha.
Hafif sağ. Gel.
Evet. Tam o vaziyette.
Böyle mi?
Gel gel.
He?
Hafif sağ abi. Ha öyle. Hiç bozma. Ağır abi.
Boşta dönen bir teker var herhalde abi.
El freni mi çekildi
Yok
Şey yapamıyor.
ya?
değil.
Yok yok, el freni çekildi.
Değil. Dönüyor abi lastik.
Abi.
Yok. Değil.
Kilit. Dur bir saniye. Look açık mı?
Açık açık.
Snow'da.
Tabii.
High'a al abi. Şey normale. Normale al.
Normalde.
Normale al, ver bakayım abi.
Arkalara hiç atması gerekmez mi ya? He?
Bu nasıl dört çeker ya?
Arkalar dönmüyor.
Orta abi.
Niye dönmüyor? Şey değil.
Kolay lastiği dönüyor.
Bol yok. Onu nereye basın abi?
He, orta abi gel abi asılacağız. Ben yapayım. Nasıl? Böyle araba mı çıkar? Evet.
Abi dişlerim de
Arkadan yapamıyorsun. Herkes aynı. Bekle bir şey.
Abi ver şimdi.
Hakan gel. Gel buraya gel. En arkaya yakın.
Çekiyor muyuz?
Bir. Aynen.
Ver abi.
Biraz boşa al abi, fan açsın araba. Boşta kalsın araba. Araba geri geride mi gitti? Ne?
Aydın abi. Sol yap. Bir sol yap abi. Bir geri gel abi. Yok gelir, arkada boş. Ben bakıyorum abi.
Gel abi hafif.
Abi şimdi o kanal var ya, o kanalı bir doldurabilir miyiz biz şeyle?
Yok burası şey değil. Sen gel şimdi abi bana. Bana gel bir. Yerini çok hafif.
Böyle mi? Tam solla mı?
Böyle gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel tamam tamam.
Sağ ver, sağ ver.
Sağ ver şimdi abi.
Buraya bir palet mi yapsak?
Sağ, sağ. Sağ.
Sol öne.
Tam sağ mı? Ne sağ?
Hayır ileri ileri.
Bekle.
İleri. Çekilin oradan.
Yok hayır, dur bir dakika. Şu sol öne bile koyana palet. Hep ön boş dönüyor. Koy Ali. Tuttum Ali.
Ayağınla vursan oradan. Ayağınla vur kafadan.
İleri mi?
Bas bas.
Bas bas bas. Direksiyon düz yap biraz. Sol yap. Sol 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 sol. Abi. Bir bir de.
Ertan tampon mu değiyor geri geri salarsak?
Bak kafa attı.
Abi şurası var.
Aa orası o.
Orası var abi. O
Abi bir sollu.
Yok yok, bura çukurmuş ya.
Aydın abi. Bir daha sol.
Ya ip kaç metre? Çeki demirine bağlasak kaç metre ip var?
Ya geri geri
Kaç metre toplayıp Oğuzhan?
arabayı geri geri akıtamazsın.
Hayır hayır sen girme. Kaç metre ipin var? Oraya ip var. Yeter mi bağlasak?
Arabayı yukarıda döndürebileceğimiz.
Abi araba yukarıda kalsın. Oraya ipimiz var mı yetecek?
Hafif çapraz koyun.
<laughs> Ulan diye gene.
Hayır vinç değil abi. Vinç öbürünü buraya düştü mü öbürü kalıyor abi zaten. Bağlayacak yer de yok.
Gaza basarken yandan itme yapabiliyor muyuz abi?
Kanka.
Sen kal, kal orada, kal orada.
Lastik de dönüyor ya, bunun altına bir ağaç odunu falan mı koymak lazım ya?
Abi birkaç tane böyle odun alsak şu kanalı dolduralım diyorum ben. Kanalı doldurup ben şuraya gelsem oradan geri geri giderim ya.
Aynen. Kazma var mı kazma?
Bu adam yürür mü?
Kürek var ya.
Ya bu adam keyfe geldi.
Araba nerede? He. Geri geri mi geldiniz?
Biz de arkada gel abi. Boşta kalan arkaya gelsin. Boşta kalan arkaya gelsin.
Düz, düz gelsin ya bence abi. Teker düz gelsin.
Nasıl, böyle mi abi, düz mü?
Şu yandan zorlayayım mı yandan?
Teker düz gelsin abi.
Tamam bu düz düz.
Yok yok herkes arkada.
Biri komut versin abi.
Lan bir kapama.
Bir, biri komut versin.
Yok yok gidelim. Yok abi yok. Yok dur dur.
Abi şu demin kalas kimin elindeydi onun?
Gram oynamıyor ya.
Arka lastiğe odun koysak.
He? Nereden kaldıracaksın Oğuzhan bu arayı? Buraya geçemiyorsun ki.
Odun kimin elindeydi demin ya?
Kanka bu arabayı ya kaldırmak mümkün mü?
Burada burada odun
Geri
Bu arabayı kenardan böyle
ahalisi de.
Odunu şunlar şuraya şuraya odunu verelim arka iki tekere.
etmek lazım.
Ali.
Çeker nerede bunun?
Ali.
Aydın abi dört çeker mi bu?
Dört çeker de.
Bu dönüyor abi, bu dönmüyor.
Ee, dört çeker ama bilmiyorum işte.
Boştayken diyor.
Yani normalde öyle çok zorlandığı zaman herhalde dönmüyor mu artık bilmiyorum.
Ali.
Abi o onu oturdu da yemiyor ki araba.
Aydın abi.
Ertan.
Bir, bir daha bir daha geri atsana. Bir de şuraya girmemiz
Araba dört çarpı dört değil mi?
Bayağı.
lazım Aydın abi.
Arkadan dönmüyor herhalde.
Dönmüyor dönmüyor, ben de görmedim.
So, sollu geri, sollu geri abi.
Sol abi, tam sol yap.
Tam sol. Yap sol abi.
Şöyle yapsak.
Geri git, geriye bir bakın abi.
Bir şansımızı denesek.
Bir bakın.
Tam sol gel.
Gel abi.
Gelebiliyor musun? Gel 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 gel.
Gel abi biraz.
Gel abi.
Gel.
Gel abi.
Gel abi.
Gel.
Şimdi sağ yap abi. Tamam, şimdi sağ yap.
Gel.
Sağ kır ileri.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Dur şimdi abi.
Dön şimdi.
Bu tarafa kır abi.
Sağ, sağ, sağ yap, sağ.
Çok kırmasan araba kayar aşağıya.
Herkes bir şey söylüyor abi, dur.
Aydın abi sıkıntı yok.
Abi dur, biraz şuraya koy.
Ertan. Şuradan biri ben böyle yüklensem.
Ben de öyle dedim abi, yandan yüklenelim mi biz bir?
Aydın abi.
Öyle yapacağız. Dur ben şuradan bir ineyim.
Abi gözünü seveyim, bu kadar kişiyiz ama tabii şey yok değil mi? Ee, kürek olsa şurayı bir doldursak diyorum ben hep ya.
Nereye? Şuraya mı?
Şu kanalı bir doldursak.
Eriyor araba.
Daha fazla batacağız abi.
Şunu şöyle buradan zorlasak ne olur?
Evet evet, çamur atar teker ya. Doğru diyor.
Siz oradan çekin abi, ben de buradan yükleneyim buraya ya.
Biri komut versin abi, ona göre şey yapalım.
Berat abi. Buradan yüklenelim mi?
Tamam.
Dur bir dakika.
Aydın abi gel.
Dur bir dakika dur. Ertan, ben de buradan yüklerim o zaman. Dur sen boş ver.
Gel. Şuradan.
Şeyden çıtadan tut da hissetmeyelim.
Gel Aydın. Aydın abi gel. Sağ yap. Sağ yap, sağ yap.
Gazla git abi, gazla git.
Devam, devam.
Devam et.
Kesme, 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 kesme. Topla, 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 topla. Topla.
Devam et, devam et. Gaz kesme, gaz kesme, gaz kesme.
Tamam. Dur. Düzel, düzel. Git abi, git.
Gaz kesme.
Otursun bir.
Ulan odunlar
Tamam. Bekle abi.
Tamam.
Vallahi odun.
Huu! <laughs> Bravo. <laughs> Ne yap? Dur şimdi abi bir dakika.
Aydın abi sen bırakma arabayı, kaymaz değil mi araba?
Biz bu geriye gidelim değil mi abi? Şuraları toplayıp.
Abi alabiliyorsa biraz daha yukarı alsın. Sağdan
İşte ben söylüyorum abi, şu kanalı doldurun ya.
Yaptık işte.
Tamam. Beni dinleyin kardeşim.
Şimdi.
Çamurların kralı konuşuyor.
Aydın abi yine sen.
Çamurların kralı.
Çamurların soytarısı oldum ben ne kral.
Çamurların kralıyım abi.
La yok yok, bunu bırakalım aşağıya, gel bununla. Aydın abi al gel ya.
Maceraya girme ya.
Bu yoldan gel.
Aydın abi Süleyman Baba'yı al gel.
Evet.
Abi.
Düz gelirsen
Bak sağlı biraz daha ileri al. Ortala.
Şuraya düşersek çünkü orta buraya oturuyor, hiçbir şey yapamıyoruz.
Burayı göreceğiz.
Araba ama hani zaten demin de e, düşerken de öyle oldu.
Buranın önemi yok ya. Şu an önemi yok abi.
Lastik kayıyor.
Tamam.
Lastik kayıp geçiyor buraya.
Nereye koyacağız?
Sen burayı sıfır alarak bu tarafa doğru yanaş abi. Yanaş, kafayı sağda.
Tamam.
Sola bakarak gel. Sağa bakma sen, sola bakarak.
Siz bana komut verin abi o zaman.
O şeyin abi, Oğuzhan abinin.
Eyvallah.
Gel abi sen bin geç.
Otur arabana.
Otur arabana abi.
Baba yönlendir sen
Paleti alsana istersen abi.
Sağlı gelsin.
Abi sağlı, sağlı bir ileri alsın.
Sa ha?
Sağlı bir ileri alsın da.
Yok, İleri almana gerek yok.
Şu hizaya gelsin.
Aynı hafif, çok hafif sağlı.
Sen bir sağlı gelsene.
Bir kişi söylesin abi, bir kişi kafası karışıyor.
Evet.
Ben burayı gözlüyorum abi. Sen sağlı gel.
Sağlı mı?
Bir, bir sağda yap abi.
Ha, orada da birkaç kişi olursa böyle bu tarafa doğru atabilir.
Heh, itmeyelim yani
Sen
Ben çok şey adamım ben ya, değil mi böyle?
düşmesin. Yok abi estağfurullah.
Aydın abi hiç sıkıntı yok. Kurtardık arabayı.
Çok sağ yap.
Çok yapma abi, yine kanala düşersin.
Tamam tamam çok sert yaptın. Sert yaptın gel.
Güzel.
Tamam.
Şöyle mi?
Ha, ha, ha. Öyle gel, öyle gel abi.
Öyle gel.
Gel abi gel, bırak bırak.
Tamam şimdi düz yapsın. Bence düz yapsın artık. Ön geliyor abi, bak ön geliyor yine.
Gel. Hafif sol.
Tamam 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 düzle abi. Gel
Düz yap artık.
Nasıl ya abi?
sola yap.
Şöyle mi?
Tamam böyle gel. Böyle gel şimdi biraz bir miktar.
Abi hafif sol.
Tamam sola dön abi.
Hafif sol gel.
Sola dön şimdi.
Böyle mi?
Tamam, dön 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 dön.
Tamam öyle gel. Düzelt düzelt öyle gel.
Dön dön.
Düzeltme, öyle mi? Kayıyor araba çünkü.
Hafif sağ yap. Gel
İyi mi?
Düş abi düş düş düş.
gel gel. Bırak arabayı gelsin. Bırak gelsin. Bırak gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Bırak gelsin. Gelsin. Gelsin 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 gelsin.
Abi kayıyor araba.
Bırak.
Belki şeye gidecek.
Sıkıntı yok, sen git böyle.
Sen gelsin devam et. Hafif sağlı, hafif sağlı. Hafif sağlı devam et. Tamam bitti iş.
Şöyle mi?
Hafif sağ öyle. Çok atma. Çok atma. Hafif solla topla. Tamam öyle git. Öyle öyle kaydır arabayı.
Git abi.
Tamam bundan sonra kendi kendine gider zaten. Allah seni, seni yine ben kurtardım ben.
Git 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 tamam.
Helal olsun be. <laughs>
Tamam.
Allah kahretsin.
Artık gidersin bu kadarını herhalde. Sağ şey sol yap. Sol sol.
Böyle mi? Böyle.
Solunu sağını bilme ha. Sol yap sol.
Sol. Şöyle.
Tamam düzelt şimdi düzelt şimdi düzelt kaysın gitsin. Dümdüz kaysın gitsin. Sol yap hadi sol yap sol sol. Öyle öyle devam et devam et.
Sol işte.
Tamam devam et. Topla. Hafif sağ. Tamam düzelt şimdi düzelt şimdi düzelt. Ha, dümdüz git. Düzelt devam devam devam. Devam devam çok güzel. Hafif sağ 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 sağ. Devam devam. Bırak arabayı. Çok. Tamam gerisi sende.